Bir süre atlatamayacağım sanırım ben bunu. İnşallah çıkmaz, gerçekten çok korkuyorum. Ya çıkmamasını o kadar istiyorum ki. İnşallah bir şey çıkmaz. İnşallah çıkmaz. <laughs> Daha fazla bakamayacağım galiba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün o çok meşhur olan çilek deneyini yapacağız. Tuzlu suyla çilek deneyi var ya, onu yapacağız. İnanılmaz derecede böcek fobisi olan biri olarak bu deneyi sizler için hem de daha çok kendim için yapacağım. Çünkü eğer bu video doğruysa gerçekten bir daha ömrüm boyunca çileğin ç'sini ağzıma alabileceğimi düşünmüyorum. Ya şimdi ben o videoya fazla güvenemedim. Ya çünkü hem bir yandan gerçek duruyor, bir yandan da sahte duruyor. Ya tam emin olamadım. Yani o video dışında başka bir video da izlemedim YouTube'dan. Çünkü biliyorsunuz ki şu an her yer, yani herkes o çilek deneyini yapıyor. Ama ben onları izlemedim. Yani onlardan çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Şu an ilk defa deneyeceğim ve eğer böcek çıkarsa direkt mutfağı <laughs> terk ediyorum. Kaçıyorum yani, o kaseyi de anneme bırakıyorum. O bir şekilde halleder. Ben direkt kaçarım yani böcek falan çıkarsa. Biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı vardı. Evde de çilek yoktu. O yüzden bu deneyi ben birazcık geç deniyorum. Bugün çilek aldık sırf bu deney için. Eğer çıkarsa zaten kimsenin yiyebileceğini sanmıyorum. Ama çıkmazsa bile bilmiyorum, bir süre atlatamayacağım <laughs> sanırım ben bunu. Çünkü gerçekten çok kötü. Ve ben inanılmaz derecede böceklerden korkuyorum. Bakalım ne olacak, İnşallah çıkmaz. Şimdi burada çileklerimiz var ama ben bunları daha böyle şeffaf bir kaba alacağım ve de daha büyük bir kaba alacağım. Ve de bunun hepsini yapmayacağım. Eğer hani çıkmazsa tuzlu su mahvedebilir çilekleri, yani tadını etkileyebilir. O yüzden birkaçını yapacağım. Bakalım çıkacak mı? <laughs> İnşallah çıkmaz. Gerçekten çok korkuyorum. Hadi başlayalım. Şimdi ben sizi şuraya sabitleyeyim. Sanırım böyle iyi. Şimdi bir kap alıp geliyorum. Evet, bu arada kameranın açısını değiştirdim. Şöyle bir kap aldım. İçine de su doldurdum. Hani daha iyi gözüksün her şey diye şeffaf tercih ettim. <laughs> Sanki böyle makyaj malzemesi tanıtır gibi oldu. Şimdi içine böyle bir kaşık mı, iki kaşık mı artık bilmiyorum. 2 kaşık atayım. Şöyle yemek kaşığıyla atıyorum. Tuz atıyorum. İnşallah <laughs> yanlış bir şey yapmıyorumdur. Bakalım, atıyorum valla. Attım. Saçım da önüme gelmezse şaşardım. Deyip bütün saçlarımın önüme <laughs> gelmesi. Yeter artık. Bir kaşık daha atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Görmüyorsunuz ama şöyle attım. Hop. Yeterlidir herhalde yani. Allah. Şöyle karıştırıyorum. Zaten buğulandı su direkt.
O değil de ben aşırı korkuyorum ya şu an. Eğer çıkarsa. Ya çıkmamasını o kadar istiyorum ki. Çünkü çileği çok seviyorum. Evet, suyumuz şöyle buğulu buğulu oldu. <laughs> İğrenç gözüküyor. Arkadaşlar zaten çilekler kendinden geçmiş. Şöyle ucundan tutacağım. Şunu atsam yani içinden at çıkar. <laughs> Ay ben tutmayacağım. Şöyle atıyorum. Hepsini atmayacağım dediğim gibi eğer çıkmazsa boşuna gitmesin çilekler. Bir tane de bakın şöyle semsert bir tane çilek atıyorum. Daha tam olgunlaşmamış bile. Ana düştü. Bunu da atıyorum. Emin olamadım. Dokunamıyorum da şu an ama bunu da atıyorum. Bu kadar yeter. Karıştıralım. Ha bu arada arkadaşlar bir tane detaydan bahsedeceğim. Gözükmüyorum şu an ama bu arada gözlüğümü taktım. Çünkü hani bir şey çıkarsa görebileyim diye. Biliyorsunuz 5 numara miyopum. <laughs> Göreyim diye gözlüğümü taktım. Çilekleri yıkadık. Yani hani direkt aldığımız gibi tuzlu suya atmadık. Çünkü hani biz nasıl yiyorsak çileği yiyeceğimiz şekilde attık ki acaba yıkadıktan sonra bir şeyler çıkıyor mu? Önemli olan o. Çünkü zaten aldığımız gibi direkt yemiyoruz. Şu an böcek çıkacak ya, korkuyorum her şeyden. Aldığımız gibi yemediğimiz için yeter. <laughs> Bakalım. Yıkayıp da şey yaptık yani koyduk. Çok heyecanlıyım. Ama daha fazla bakamayacağım galiba. Çok korkuyorum çünkü. Size de şöyle durun yakına alayım. Önce bir şöyle göstereyim. Bakın şu an böyleler. Tuzlu suyun içine attık direkt, gördünüz zaten. Bu şekilde ne kadar bekleteceğim bilmiyorum ama şimdi zaten bir dışarı çıkıp geleceğiz. Bir yaklaşık bir saat falan bekler diye düşünüyorum. En azından 40 dakika bekler kesin. Bakalım eğer 40 dakika sonunda da hala çıkmadıysa bir şey herhalde çıkmaz diye düşünüyorum. İnşallah çıkmaz. Bu videonun ana şeyi, cümlesi. İnşallah çıkmaz. <laughs> Evet, şöyle yakın çekim alalım. Bekliyoruz. Çıkın hadi. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın çıkın gelin. Evet, şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım. İnşallah çıkmaz. <laughs> Şaka şaka, hala çıkmadı, bekliyorum. Şaka yaptım. Flash TV oyunculuğu. Çıkmıyor arkadaşlar. Annem diyor ki sanırım o direkt böyle yıkamadan hani topraklı topraklı direkt aldığı gibi suya koydu diyor. O zaman tabii ki de böcekler çıkar. Sonuçta toprakta yetişen bir şey. Kıvırcıktan falan da çıkıyor. Ama ben tabii ki kıvırcık falan yani yeşillikleri yıkayamıyorum, pek korkuyorum. Neyse arkadaşlar, bu herhalde ya direkt çıkmıyor. Çünkü sadece ufak ufak parçalar çıktı. Onlar da böcek mi değil mi tam karar veremedim yani. Çok ufak ufak kirler mi diyeyim artık. Aslında yıkadık yani güzelce de. Biliyorsunuz korona var. O yüzden her şeyi daha dikkatli yıkıyoruz. Temizliyoruz. Yani ufak ufak üstündeki çiller mi çıktı diyeyim artık, bir şeyler çıktı ama hiç öyle kurt, hele bir kere kocaman bir şey çıkmıştı ya, onlardan falan hiç çıkmadı. Bakalım şimdi biz böyle bir dışarı çıkıp gelelim. Bu bayağı bir beklesin o sırada. Bakalım böyle bir 40 dakika falan bekleyince bir şey çıkacak mı? İnşallah çıkmaz. <laughs> Evet, o zaman hadi 40 dakika sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Yaklaşık 1,5 saatten beri dışarıdayız. Yani bu çilek 1,5 saatten fazla duruyor tuzlu suyun içinde. Ve hala gördüğünüz üzere hiçbir şey çıkmadı. Bakın iyice yakından çekeyim. Şöyle biraz netleyeyim. Sadece şu ufak parçacıklar çıktı. Onlar da ne bilmiyorum. Herhalde çileğin üstündeki çillerdendir diye düşünüyorum. Böyle yani yalanmış, gördünüz mü? Yiyebilirsiniz çilek. Tabii ben bir süre yiyeceğimi düşünmüyorum ama bilemiyorum. <laughs> Çok mutluyum çıkmadığı için. Yani çıksaydı gerçekten hiçbir zaman hiçbir zaman yiyemezdim yani çileği. Bakın tertemiz. <laughs> Tipim dağılmış biraz, kusura bakmayın. 1,5 saatten beri dışarıda maskeyle dolaşıyorum ama gerçekten çok zorlayıcı ya. Gerçekten çok zor. Tüm gün o şekilde çalışanlar nasıl dayanıyor bilmiyorum. Ama cidden aşırı derecede zor. Her neyse, videoyu kapatmadan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu an hani eve gelince arkadaşım mesaj attı. Onu gördüm. Hani doğru mu değil mi bilmiyorum ama kız, yani bu videoyu ilk kez yapan kız şey demiş. İşte yalandan yaptım, bu kadar büyüyeceğini bilmiyordum falan filan demiş. Bunu arkadaşım bana mesaj attı. Yani şu an ben o haberi izlemedim. O yüzden tam emin değilim ne dediği hakkında. Ama arkadaşım bana bu şekilde mesaj attı. Ben de size söyleyeyim dedim. Ben artık videoyu burada kapatayım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.